Berlaz Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördük. Enerjinizi bizim de enerjimiz tavan yaptı ciddi anlamda. Güler yüzünüz için teşekkür ederim. Benim ve ekibimi burada çok güzel bir şekilde ağırladınız, karşıladınız.
Siz de sağ olun. Sağ olun. Hoş gelmişsiniz.
Ee, biz yayın öncesinde konuştuk aslında Berlaz Bey ama siz bahsettiniz.
Hı hı.
Yani bu e, çok farklı bir girişimcilik hikayesi aslında. Yani sektörel anlamda da yemek evet ama yöresel bir tarzınız da var sizin aynı şekilde.
Hı.
Bir Afgan yemekleri üzerinde bir hizmet veriyorsunuz.
Aynen.
Ben istiyorum ki bu girişimcilik hikayeniz nasıl başladı? Yani ben bunu yapmalıyım dediğiniz nokta neresiydi? Anlatabilir misiniz izleyicimize?
Yani yemek e, yapan insanlar e,
Hı hı.
yemek e, yapan insanlar yapmasını da seven insanlar.
Hı hı.
Yani onun için dedim yani biz de ben de <laughs> ya evet ben de yapmalıyım.
Ben de yapmalıyım mı dediniz?
Başkasının da tadına baksın bizim yemekleri diye.
Hı hı. Hı hı. Siz zaten bir lojistik olarak da birçok yere gönderiyorsunuz aslında bu yemekleri, değil mi?
Tabii tabii düğün var, davetiye var.
Hı hı.
Onlarla e, düğün salonları yemeklerinin organizasyonu yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani, evet.
Şimdi şöyle, ben e, geldiğimde de aynı şekilde baktım. Burası çok büyük bir metrekareye sahip ve iki alandan oluşuyor.
Hı
Zaten izleyicimiz ekranda görecek aynı şekilde kayıt şeklinde.
Aynen.
İki alan olmasının sebebi nedir? Yani burada bir organizasyon yapıyor musunuz? Kaç kişilik kapasiteniz var? Bunları da izleyenlerimize aynı şekilde aktaralım.
Bir tane salonumuz normal müşteriler için gelen müşteriler normal şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi özel davetler için doğum günler var, özel partiler var.
Hı hı. Hı hı.
Yani altmış yetmiş kişi böyle oturup ayrı bir yerde, ayrı şeyde yapabilirler.
Evet, buradaki Afgan pilavının incelikleri nelerdir?
Bu bizim pirinç özellikle yurt dışından geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da bulunuyor ama onlar şey oradan özellikle geliyor bizim.
Türkiye'den almıyorsunuz. Siz direkt olarak yerinden aslında almış oluyorsunuz.
Aynen, aynen.
Çok güzel.
Onun için bunun eti var.
Hı hı.
Bu pirinç tam etin suyunda pişmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Onun için lezzet, yani pirinç kendisini alıyor o lezzeti.
Hı hı. Lezzetini oradan alıyor.
Bir de baharatları var.
Güzel.
Bazıları buradan alıyoruz, bazıları getirtiyoruz.
Hı hı. Çok çeşit baharatınızdan da bahsettiniz aslında.
<laughs>
Onlardan da değinmeden edemeyeceğim. Çünkü e, buradaki baharatlardan daha farklı baharatlar olduğunu söylediniz. Onlardan da biraz açabilir miyiz?
Tabii. Tabii ve bazı baharatları var. Oradan özellikle oradan e, geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, onlar e, katı değil ya da fabrika şeyi değil, direkt organik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun için biraz tadı e, farklı geliyor.
Hı hı. Katkısız değil.
Ha, katkısız.
Evet, çok önemli bir nokta. E, umarım başarılarınız daim olsun her zaman. İyi dileklerimi sunmak istiyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
E, programımızı yavaş yavaş kapatmış oluyoruz. Evet davetsiz misafir izleyenleri, biz bugün İstanbul Esenyurt'ta bir Afgan restorantına misafir olduk. Bizi izlemede kalın lütfen.